Şeyi bağlasak da olur ya.
Küçüğü mü?
Orada bir horoz daha var komşunun.
Olur, horoz olsun. Paşa gel oğlum. Paşa. Güzel horozum benim. Paşa. Oğlum.
Yeni
Paşa. Oğlum. Güzel horozum. Yakışıklı horozum benim. Su.
Bak satınca böyle bir video çekersin, tamam mı? Şu şekilde çekersin. Bir de
Bahtiyar'dan sonra tüm akrabaları, deniz horozları daha çok ilgi gördü. Yani yurt dışındaki uzak doğu ülkelerine horozumuzu duyurdum. Bu benim için gurur verici. Çünkü denizli horozumuz sadece Denizli'ye özgü bir horoz. İlgi çoğaldı, yanıma gelenler çoğaldı, horozu görmek isteyenler arttı. Talep çoğaldı, horozu çok isteyen oldu, ünlüler paylaştı. Çok ilgi gördü yani. Denizli horozları 20 saniye, 30 saniye kadar ötebilmekte. Bu horoz nefesine yenik düşüyor. Kendini bırakmıyor yani, sonuna kadar ötüyor. Tabii nefesi yetmediğinden artık kendini bayılıyor yani. Bahtiyar'ın akrabaları ilgi gördü. Çok ilgi var yani, satıyoruz. Civcivlerini, yumurtalarını çok talep var Türkiye içi.
kullanın. Kullanıyorum abi. Tamam, 546. Sen kaydedeceksin. Zaten en sonunda önemli olanını çekeyim ben.
Paşa, oğlum.
Mikrofon olmayınca sorun önemli.
Paşa oğlum. Denizli horozu. Meşhur horozum. Paşam benim.